Sevgili canlar, aşkı muhabbetle selamlıyorum sizleri. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzla, erkanımızla ilgili muhabbet ediyoruz beraber. Her zaman söylediğimiz gibi eskilerin tabiriyle hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Yani insanın hafızası unutmak denilen bir illetle, bir hastalıkla karşı karşıyadır. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için sürekli zikretmek, yani hatırlamak lazım. Cenab-ı Hakk'ı, onun peygamberini, Muhammed Mustafa'yı, Ehli Beytini, Ali el Murtaza'yı daima zikretmek, daima hatırlamak lazım. Genç Abdal Pirimiz diyordu ya, Muhammed Mustafa Hak Habibullah söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sırrı sırrullah söylersen Muhammed Ali'den söyle. Bu sebeptendir ki madem ki insanın hafızası nisyan ile, yani unutmak ile karşı karşıyadır, böyle bir illetle, böyle bir hastalıkla karşı karşıyadır. Öyleyse sürekli ne yapmak lazım? Tekrar etmek lazım. Ne yapıyoruz sevgili canlar? Öncelikle can kulağıyla muhabbetimizi dinliyoruz. Pirler, mürşitler bize ne nasihat etmişler, ne ibretlik hadiseleri gözümüzün önüne sermişler. Bunları öncelikle can kulağıyla dinliyoruz ki fehmedelim, yani anlayalım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Anladığımızı hayatımıza uyguluyoruz, yaşıyoruz. Evimizde, mahallemizde, köyümüzde, kentimizde bunu yaşıyoruz. Ve elbette ki bir güzellik elde ediyoruz, bir tat, bir lezzet elde ediyoruz. Bu tadı da, bu lezzeti de ne yapmak lazım? İnsanlığın ve yolun hakkı olarak, yolun gereği olarak canlarımızla, dostlarımızla paylaşmamız lazım. Niyetimiz bu. Bu, bu sebeple erenlerle muhabbet ediyoruz. Bugün kimin dergahına varacak, kimden himmet isteyeceğiz? Günümüze yakın bir dönemde dünyayı şereflendirmiş bin dokuz yüz otuz üç senesinde Tokat Zile, Yenipınar veya Yücepınar köyünde dünyaya gelmiş, dünyayı şereflendirmiş Sadık Doğanay. Bugün onun kapısına varacağız. O bize yolun erkanın esasıyla alakalı, pirlikle, mürşitlikle alakalı hakikatleri bize söyleyecek. Biz de can kulağıyla onları dinleyeceğiz. Tokat'ta, Zile'de dünyaya gelmiş ama dünyaya gelir gelmez sevgili canlar, gözleri, yani ten gözü görmeden gelmiş. Veysel Baba yine yedi yaşına kadar, sekiz yaşına kadar dünyayı görmüş ama, ama Sadık Doğanay o hiç görmemiş. Hiç doğduğunda gözleri görmeyen olarak doğmuş ve hayatının sonuna kadar da bu şekilde devam ettirmiş. Evet, ten gözüyle göremem, bakamamış ama, ama can gözüyle görmüş daima. Çünkü can gözüyle görmese zaten yolun erkanın sırrını, esrarını nasıl anlatsın zaten.
Aşık Kemteri ki Tokat'ta, Zile'de veya Tokat yöresindeki birçok aşığa pirlik yapmış, mürşitlik yapmış birisidir. Onun torunudur aynı zamanda da onu, o onun hem e, Aşık Kemteri hem piridir hem de aynı zamanda dedesidir. Dede torun ilişkileri var. Bununla birlikte de kendisine bağlamayı öğreten, bağlamayı sevdiren de amcasıdır Ebu Zer Doğanay. O da onun yeğenidir. Aynı zamanda da kayınpederidir tabi Ebu Zer Doğan, Doğanay, Sadık Doğanay'ın. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Hakk'a yürümüştür. Ve söylediği deyişler, söylediği nefesler de daha çok böyle şeyde de radyolarda da böyle Türkiye radyolarında filan da böyle bir repertuar olarak da sıklıkla söylenmiş. Hepinizin hatırlayacağı sürekli söylediğimiz işte dest vurup yaremi incitme tabip, bende sıhhat bulmaz hicraneler var diye, vay dünya dünya yalansın dünya diye. İşte bu e, dizelerin şairi tabir yerindeyse elinden geldiği kadar hem kendisi deyiş nefes söylemiş hem de kendinden evvelki pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların deyişlerini, nefeslerini söylemiş ve bu da günümüze kadar e, şey yapmış, gelmiş, erişmiş sevgili canlar. Şimdi biz ona kulak vereceğiz. Can kulağıyla dinleyeceğiz ki bakalım bize ne söyleyecek Sadık Baba veya Sefil Sadık. O şekilde dedesinin veya amcasının kullandığı mahlasların aynısını o da kendi şiirinde, kendi, kendi şiirlerinde, kendi deyişlerinde, nefeslerinde kullanmış sevgili canlar. Ne söylüyor peki? Diyor ki, havalanıp gönül gezme yücede, turab ol, hak ile yeksanı gözet, İkilik perdesin kaldır aradan, cihanı halkeden sultanı gözet. Men aref sırrını oku arif ol, gafil gezme bu hikmete vakıf ol, kerremna sırrını fehmet, şerif ol, ahseni takvimi yezdanı gözet. Mürşitlik Muhammed Ali'yedir hak. Gerisi yalandır, inanmam mutlak. Her kişiye mürşit deme ey ahmak. Mürşitlik bir haldir, nişanı gözet. Evladı Rasuldür mürşidi kamil. El-Eta suresi hakkında delil. Ehli beyte biat etmeyen gafil, yarın mahşer günü tufanı gözet. Gafil olma sefil sadık yara bak. Bu meydanda zarar etme kâra bak. Şahinşah bakışlı pir hünkâra bak. Emrine muti ol, fermanı gözet. Mürşit kimdir, pir kimdir, nedir bunların nişanları? Bununla alakalı bize sözler söylemiş Sadık Baba. Biz de dinleyelim bakalım can kulağıyla bize ne söylemiş. Diyor ki, havalanıp gönül gezme yücede. Turab ol, hak ile yeksanı gözet. Sen Ebu Turab'ın yolunun talibisin. Senin ne işin var tepelerde, zirvelerde, orada burada yani. Hani buradan sana bir, belki bir kibir gelir, belki bir gurur gelir. Sakın sakın sakın. Sakın öyle havalarda havalarda orada burada gezme yani. Ne yapacaksın? E sen Ebu Turab'ın talibiysen eğer, o zaman turab ol, hak ile yeksanı gözet. Aslında turab oldan kasıt burada sevgili canlar nedir? Bur- buradaki kasıt Mevlana'nın tabiriyle toprak gibi olmak, yani alçak gönüllü olmak. Yani insanlar içerisinde insanlardan bir insan olmak. İmam Ali el-Murtaza'nın sözüdür. Ve bizim için de bir hedeftir, bir güzergahtır, bir yoldur, bir erkandır. İnsanlar içinde bir insan olmak. Pir Sultan Abdal Pirimizin şeyi var ya, o hususta bir deyişi var. Turab olup düştüm toza, incinme gönül incinme. Tahammül eyle her söze, incinme gönül incinme. Turaplık cümlenin başı, üstüne atarlar taşı. Çiğnenmektir her gün işi, incinme gönül incinme. Çünkü sen Ebu Turab'ın yolunun talibisin. Ne yapayım o zaman? Öyle yücelerde gezme. Turab ol, hak ile yeksanı gözet. Daha sonra da daha sonra da ikilik perdesin kaldır aradan. Ne yapayım peki? Cihanı halk eden, yaratan sultanı gözet. Evet, yeryüzünde bir sürü varlık var. Bunların bir kısmı canlı varlıklar, bir, bir kısmı da cansız varlıklar. Bunların kendilerine ait bir şekilleri, bir suretleri var mı? Var. Doğrudur. Ama bunlar hepsi, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın birer ayeti, birer tecellisi. Onların yaratanının, yaratıcısının kim olduğunu gör. Onları ikilik olarak görme. İşte bu farklı, bu farklı deme. İnsan ayrı, Allah ayrı deme. İnsan hakta, hak insanda de. Çünkü insan haktan gelmiş. Vahdet-i vücut diyoruz biz buna. Birlik diyoruz sevgili canlar. Onun için diyor ikilik perdesin kaldır aradan. Evet, surette böyle şekil, şekilleri birbirlerinden farklı, işte ihtiyaçları birbirlerinden farklı, kimileri cansız varlıklar, kimileri canlı varlıklar, canlı varlıkların içerisinde bitkiler, hayvanlar, insanlar farklı özellikleri var. Doğru, hepsi doğru. Hepsi hakikat. Ama bunların hepsi, bunların hepsi, bunların hepsi tek bir Cenab-ı Hakk'ın yarattığı canlı veya cansız varlıklar. Onun için parçaların hepsini birleştir. Eskilerin tabiriyle kesretten vahdete, yani çokluktan birliğe ulaş yani. Bunun için ne yapacaksın? Bunun için yaratana değil, şey yaratılana değil, yaradana bakacaksın.
Bunun için surete değil sirete bakacaksın. İkilik perdesin kaldır aradan, Cihanı halk eden, cihanı yaratan sultanı gözet. Peki bunu nasıl başarabilirim ben? Ben bunu nasıl, bu sırra nasıl erebilirim? Bu ikilik perdesinden nasıl kendimi kurtarabilirim? Nasıl birlik makamına varabilirim ben? Bunun için yapabilmen, yapman gereken ilk şey, men aref sırrını oku arif ol. Gafil gezme bu hikmete vakıf ol. Kerremna sırrını, sırrını fehmet şerif ol. Ahseni takvimi yezdanı gözet. Ne söylüyor peki? Ne yapmam lazım bunun için? Bunun için marifet babında, marifet kapısında men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Her kim ki nefsini bilir o da Rabbini bilir. Her kim ki nefsini bilmez o da Rabbini bilmez. Yani hakkı bilebilmek için insanı bilmek lazım. İşte biz buna men aref sırrı diyoruz. Sadık Baba da diyor ki men aref sırrını oku arif ol. Yani sende hem ilim olsun hem irfan olsun. Hem şeriat olsun hem tarikat marifet olsun. Hem zahir olsun hem batın olsun. Hem fizik olsun hem metafizik olsun. Hem ilim olsun hem ilmi ledün olsun. Bunlar olsun ki, olsun ki anca o zaman hakikati görebilirsin. Men aref sırrını oku arif ol. Gafil gezme, bu hikmete vakıf ol. Çünkü arif olamazsan bu hikmete vakıf da olamazsın. Sonra da ne diyor? Kerremna sırrını fehmet şerif ol. Çünkü Cenab-ı Hak İsra suresinde, miracı anlattığı İsra suresinde diyor ki biz Adem oğluna çok ikram ettik. Çok kerim olarak çok ikramlarda bulunduk. İşte buna kerremna sırrı diyor Sadık Baba. Sen de Allah diyor ki ben insana çok ikram ettim. Adem oğullarına çok ikram ettim. İşte sen de bu sırrı fehmet. Cenab-ı Hak insana niye bu kadar kıymet, niye değer veriyor? Mirat-ı mücella ne demektir? El ele el hakka ne demektir? İnsan hakta, hak insanda ne demektir? Kesretten vahdete geçmek ne demektir? İşte bunu anla ve şerefli ol. Ve şerefli ol. Cenab-ı Hakk'ın sana ihsan ettiği hakikatlerin farkına var. Sonra da bütün bunların farkına vardıktan sonra Tin suresinde Cenab-ı Hak insanı anlatırken andolsun ki diyor biz insanı en güzel kıvamda yarattık. İşte buna ahseni takvim deniyor. Ahseni takvimi yezdanı gözet. Yezdan Farsça Allah demek, ilah demek. Şiiri Yezdan diyoruz ya biz.
Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına, du cihanın rehnuması şiiri yezdan aşkına, Şahım Hasan Pir Hüseyin Kerbela meydan için, lütfedip bağışla cürmü mali sübhan aşkına. Diyor ya Virani Baba, işte oradaki şiiri Yezdan'daki Yezdan. Ahseni takvimi Yezdan'ı gözet. Yani seni en mükemmel kıvamda yaratan Cenab-ı Hakk'ı gözet. Bir önceki kıtada da ne diyordu? Cihanı halk eden sultanı gözet. Önce bir cihana, bir kainata bak, sonra dön kendine bak. Ahseni takvimi yezdanı gözet. İşte o zaman ancak ve ancak o zaman hakikati anlayabilirsin. Başka türlü anlamak neredeyse mümkün olmaz sevgili canlar. En mükemmel kıvamda yaratılmış insan. Şeklende suret dediğimiz elbette ki sirette de. Zaten manada meleklerden daha üstün. Bunca temenni dilekler kırılsın çarkı felekler, eğilsin bana melekler. Madem ki ben bir insanım diyor aşık daimi. Eğilsin bana melekler. Melekler herhalde bizim etimize kemiğimize eğilmiyorlardır yani. Cenab-ı Hak ruhundan üflediği için insanlar meleklerden daha üstün. Ama bunu bu hikmete vakıf olursa, gaflet perdesinden şey yaparsa, ay sıyrılıp giderse yani, gaflet uykusuna yatar uyanmaz, can gözü kapalı gafilan çoktur diyor ya Genç Abdal Pirimiz, işte aynen öyle yani. O gaflet perdesinden ayrılırsa veya Divani Baba'nın dediği gibi babı gafletten uyanıp doğru yola bastım kadem, ihlasla hakka dayanıp aşina oldum dembedem dediği gibi. İşte o gaflet perdesini kaldırdım mağaradan, o zaman her şey ayan beyan sana görünür. Yoksa, yoksa senin bu taraklarda çok bezinin olduğu söylenemez maalesef. Sonra bir hakikati söylüyor. Diyor ki mürşitlik Muhammed Ali'yedir hak. Gerisi yalandır, inanma mutlak. Her kişiye mürşit deme ey ahmak. Mürşitlik bir haldir, nişanı gözet. E ne, nereden anlayacağım ben bunu? Yola erkana eğer ki hizmet ediyor, yola erkana talipse, cümleden ulu yolumuz eldedir küllü varımız diyorsa, herkes yola talip olacak diyorsa, yolun ve erkanın hakikatlerini yaşıyorsa, dört kapı kırk makamı kendisine bir rehber edinmişse, üç sünnetten yedi farzdan dem vuruyorsa, e o zaman o zaman işte bunların hepsi nişan. Ama düşünün, ama düşünün bunlar, bu sıfatların hiçbirisi yok üzerinde. Hiçbirisi yoksa kusura bakmasın yani. Kimi irşad ediyorsa gitsin onu irşad etsin.
Ama bizim indimizde, bizim nazarımızda o mürşit filan değildir. Bu hakikatleri kabul etmiyorsa, bunları fehmetmiyorsa, bunları yaşamıyorsa, bunu idrak etmiyorsa kimi irşad ediyorsa etsin. Bizden uzak olsun, göğe direk olsun. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Sonra devam ediyor. Evladı Resul'dür mürşidi kamil. El-Ata suresi hakkında delil. Ehli beyte biat etmeyen gafil yarın mahşer günü tufanı gözet. Bizim mürşidi kamil dediğimiz Cenab-ı Peygamber'in, Muhammed Mustafa'nın evladıdır onlar. Ehli beyti Resulullah'tır. Biz bunu bilir, bunu söyleriz. Başka bir şey bilmeyiz, başka da bir şey söylemeyiz. Deliliniz ne? Delilimiz de İnsan suresi. El-Eta diye başladığı için öyle söylemiş Sadık Baba. İnsan suresi özellikle yedi, sekiz, dokuz, onuncu ayetler. Hızır ceminde, Hızır zamanda onların izahlarını yapacağız elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. El-Eta suresi hakkında delil diyor. Bunun delili ne? El-Eta suresi diyor. Sonra da dönüp diyor ki Ehli beyte biat etmeyen gafil, bu yola talip değilse eğer, o türlü gaflette bulunmuşsa, e o zaman yarın mahşer günü tufanı gözetsen hele. Nasıl böyle ellerini dizlerine vuracaklar, nasıl pişman olacaklar, nasıl keşke keşke diyecekler ama iş işten geçmiş olacak. İş işten geçmiş olacak. Ondan sonra dönüp her pirin, her mürşidin yaptığı gibi o da dönüp en son insanlara söyledi söyleyeceğini. Sonra diyor ki gafil olma sefil sadık yâre bak. Dünyadaki mecazi aşklardan, hatta ahiretin aşklarından bile de kendini ayır sıyır. Hani şeyi dertlinin dediği gibi gönül gezdirmeyiz gayrı güzelde. Biz Cemalullah'ı görenlerdeniz. Onun için sen de gafil olma sefil sadık yâra bak. Burası pir meydanıdır. Bu meydanda zarar etme kâra bak. Pir Sultan Abdal Pirimiz de öyle söylüyordu. Muhammed Ali'yi tavaf edenler değil yok meydanı var meydanıdır. Kırklar hakkın birliğine ettiler secde, değil ar meydanı kar meydanıdır. Burası kar meydanıysa bu meydanda zarar etme kâra bak. Ne kazanacağım peki? Şahinşah bakışlı pir hünkâra bak. Emrine muti ol, fermanı gözet. Ne yapayım peki? Pir Hünkâr Hacı Bektaşi'ye, Bektaş-ı Veli'ye bağlan, onun dergahına yüzünü sür, onun destinden, dameninden tut, emrine muti ol, emrine itaat et, emrine bağlan.
Ve ondan gelecek fermanı gözet. İşte bu seni Cennetül Firdevs'teki hakikat cemine, mürşidinin Cenab-ı Muhammed Mustafa, rehberinin Ali el Murtaza olduğu o Kevser'in başındaki hakikat cemine alır seni götürür erleştirir. Başka türlü de zaten gidemezsin. Geçsen, gayret etsen bile de zaten varamazsın. Cenab-ı Hak bizleri bu dünyada bir ve beraber kıldığı gibi bir olmak, diri olmak, iri olmak nasip ettiği gibi Cennetül Firdevs'te Kevser'in başında o hakikat ceminde bizleri birer hakiki can eylesin sevgili canlar. Katardan, yoldan, erkandan, didardan ayırmasın. Nuru Nebi Kerem'e Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahı.